Bugünkü nesillerin Allah'ın dinini ashab-ı kiramdan daha kapsamlı ve geniş bir şekilde bildikleri halde, yedi yaşında sekiz yaşında hafız oldukları halde, on yaşına gelmeden Ebu Hureyre'nin kırk yaşında öğrendiği ilmihal bilgilerini öğrendikleri halde, cennetle cehennemle ilgili felsefe yapacak kadar ilim sahibi olduğu halde bugünkü nesil, evinden camiye bile gitmeye neden fırsat bulamıyor? Çünkü elli altmış kiloluk vücuduna tonlarca zincirle yük bağlanmış. Hür değil. Bir genç kız, bir genç delikanlı hür olmadıktan sonra yüreği Allah'a kanatlanıp gidemez onun. Kanatlanmak hürriyet işidir. Güvercinin kanatları var, gagası var, ayaklar var. Görünüşte sapasağlam güvercin ama kanatların kaldıracağı kapasiteden daha fazla yük taşıyor. Ayakları bağlı. Kardeşler, bir örnek olarak bir kendi hatıramı anlatmak istiyorum. Bir gün bir çiçek çok hoşuma gitti. Satıcısına dedim ki bu büyür mü dedim. Dedi bu mevsimlik çiçektir, bir hafta sonra üç katı olur dedi. Bunu hemen bana ver dedim. Fiyatını bile pazarlık etmeden aldım. Eve götürdüm. Bir hafta, üç hafta geçti. Çiçek büyümedi. Aynı çiçek, sinirlendim. Bir pazar zamanı tekrar gittim. Sen bu çiçeği dedim bana büyüyecek diye verdin. Hiç büyümedi dedim. Dedi abi dedi sen bunu dedi saksısını değiştirmişsin dedi. Değiştirdim tabi, bakıyorum çiçeğe dedim. Bu dedi ben sana bunu dedi bir avuç saksıda verdim dedi. Sen bunu koca iki kiloluk saksıya koymuşsun, gübre koymuşsun, toprak doldurmuşsun. Zavallı çiçek kökleriyle uğraşıyor, sana çiçek veremiyor ki dedi. Ben bunu küçücük bir saksıya koydum, kökleri gidecek yer bulamayınca ışık tarafına doğru büyüyordu dedi. Sen bozmuşsun düzenini bunun dedi. Ya ben buna hizmet ettim dedim, gübre koydum, hususi toprak, onun için büyümüyor işte dedi. Bunu ben bir kenara not ettim. Şu çiş bezi bile ütülenen çocukları neden Allah'a salamadık, bunu bundan anladım ben. Kaka yaptıkları bezleri bile ütüleniyor çocukların artık.
Ayaklarına Ağrı Dağı kadar yük bağladık çocukların. Hafız da etsen hafızlık kanat. Fıkıh bilgisi kanat. Her şey var çocukta. Hafız, alim, bilgisayar. Küçük yaşta ashab-ı kiram Mekke fethedildikten sonra bile umreye gidemediler. Umre göremediler. Bizim çocuklarımız buluğ çağına gelmeden umre yapıyorlar, hac yapıyorlar. Ama ayaklarında okulu, çeyizi, akrabası, düğünler, nişanlar, her biri bir dağ kadar yük var çocuklarımızın ayaklarında. Hür değil çocuk. Hür değil. Ha vize vermediği için bir devlet Mekke'ye, Medine'ye, Umre'ye gidememişin. Ha da sen hasta olduğun için gidememişsin. İki türlü de sen hür değilsin. Yani bir neslin Allah'a doğru kanatlanması, şeriatı, İslam'ı, dini yaşaması, Rabbi için can verecek hale gelmesi, sadece Yahudinin ve dünya siyonizminin baskısı, işkencesiyle olmuyor. Analar, Müslüman analar, Müslüman babalar da çocuklarını dünyaya köle edip, ayaklarına dünyayı ta bebeklik günlerinden itibaren dünya putunu ayaklarına bağladıkları için bir türlü bir gece teheccüde sana geliyorum Rabbim diyemezler. Diyemezsin ki bunu, nasıl diyeceksin? Edebiyatını yaparsın. Kadir gecesi dua törenleri yaparsın sen. Tesbih namazını bile bir imama ücret vererek kıldırmak zorundasın sen. Çünkü on beş defa aynı şeyi bir makineyle saymadan söyleyecek kadar boş kafa yok ki. Bütün kafa hep ayaklarda, ayaklar ellerde, eller gözlerde, hep organlar birbirlerinin ters yerine konmuş. Bir insan düşün, gözü ayaklarının üstüne konmuş. Ayak parmakları da alnına koymuş. Böyle acayip bir mahluk düşün. Yok, gözü ayağında bir insan nasıl yürür? Bu hale geldikten sonra çocukların İmam Hatip Lisesi'ne gitmesinin, Kur'an kursunda okumasının da çok bir anlamı yok. Neden? Sen istediğin kadar kanat tak, güvercinin ayağında koca bir teneke bağlı. Çırpınıp duruyor hayvancağız uçacağım diye. En sonunda ya ayağı kopacak ya tüyleri dökülecek, berbat olup gidecek. İşte böyle hafız olduğu halde, İmam Hatip tahsili gördüğü halde, anası babası Müslüman insanlar olduğu halde, hatta çarşaflı, peçeli, güzel kıyafetli annelerin çocukları olduğu halde, komik komik hayatlar yaşayan nur yuvası gibi evlerden zalim insanların çıkmasının, gençlerin harap olmasının nedeni budur. Gençlerimiz işte ayaklarına bağlı yüklerden dolayı çırpınıyor, çırpınıyor, sadece tüyleri dökülüyor. Kaldırması mümkün değil o yükü.